Ama olmayıp da saplantı halinde acaba benim şuramda yağ var, buramda yağ var diye başvuranlara ne yapıyoruz?
Aslında biz şekillendirmek için lazer lipolizi yapıyoruz. Tamamen şekil vermek için.
Evet.
Kiloyla hiçbir ilişkisi yok. Ee, kişinin e, zaten psikolojik olarak kendini nasıl hissettiği de önemli değil. Bir kere soyuyoruz ve bakıyoruz vücuda. Nerelerde ne fazlalıklar var? Bu arada hani vücut kitle indeksinden bahsettiniz. O bizim için hiç önemli bir kriter değil. Çünkü biz obezite için yapmıyoruz bunu.
Hmm.
Hani bel bölgesindeki yağlanma ya da basen bölgesindeki yağlanma.
Tüh, kiloları veremeyeceğiz.
<laughs> Jinekomasti, kol içi, bacak içi yağlanmalarda yapıyoruz.
Anlaşıldı. Demek ki <laughs>
Yani obezite bizim savaştığımız bir alan değil. Kişi şişman olabilir. kırk dört beden gelmiştir bir kadın ama vücudu çok şekillidir. Çok güzeldir. Basenleri çıkık değildir, beli incedir, e, göğüs dekoltesi gayet normaldir, kollarında yağlar birikmemiştir. Homojen bir yağlanma vardır, dokunmuyoruz. Yani kilo bizim için hiç önemli değil.
evet.
yüz kilonun üstünde bir kadın gelebilir, der ki ben kilomdan rahatsız değilim. Sadece göbeğimin çıkıntısından rahatsızım. Bu göbek böyle önde, e, şişkin dursun istemiyorum. O noktada şekillendirebiliriz.
Hmm.
Hani, e, düz, düz, daha düz gösterebiliriz. Kilo amaçlı yapmayız biz bunu. Çünkü lazer lipolizde kişinin kaybedeceği kilo dört beş kilodur. Hani iki buçuk üç litre yağ çekilir ortalama ve bu dört beş kilo, e, sonraki aylarda yine lazerin yarattığı incelmeyle beraber, çünkü lazer, e, yaptığımız her hücreye çekmiyoruz. İçeride de kalan hücreler yıkılarak yok oluyor. Öbür ay, diğer ay, e, uzayan etkileriyle belki bu altı yedi kiloyu buluyor ama e, hedef kilo değil, hedef şekil vermek. E, o yüzden öncelikle biz onu şekil anlamında değerlendirmeliyiz. Bu çok önemli.
Peki, e, peki hastaya şekil verirken, yani biz estetik amaçlı yaklaşırken e, bir yandan da onun bel çevresini incelterek sağlığına da olumlu katkıda bulunuyor muyuz?
Çok.
Değil mi?
E,
Yani estetik amaç esasında sağlık için de iyi bir faktöre dönüşüyor mu?
ben e, lazer lipolizi çok hastaya öneriyorum. E, bize gelen hastalar burun, meme her şeyi sorarlar. Sizce ne gerekiyor? Hiçbir hastaya ben şu ana kadar meme dikleştirme önermedim ya da evet sizin burnunuzu bir an önce yaptırmanız gerekiyor dememişimdir. Sizce ne önemli? Benim için çok önemlidir. Yani hastanın gözüyle. Ama e, yağ konusunda bölgesel yağlanmada özellikle bel göbek çevresi e, hem kalp krizi açısından risk taşıdığı için, hem tip, tip iki diyabet, hem felç riski taşıdığı için, hem solunum hastalıklarını e, ağırlaştırdığı için çok önemli. Bu bölgeyi hemen alalım diyorum.
Sağlıkta. Evet.
E, o anlamda e, yağ aldırma, e, özellikle lazer lipolizde, çünkü liposuction'dan çok daha farklı bir metot, çok da estetik bir müdahale kabul edilmeyebilir.
Evet. Ee, biz tabii Nüket Hanım'ı bulmuşken sormaya doyamıyoruz ama Yılmaz Bey canlı yayınımıza bağlanmış ve Nüket Hanım'a soru sormak istiyor. Merhaba Yılmaz Bey.
Merhabalar, günaydın. E, Nüket Hanım'a da günaydın.
Günaydın.
Ben e, gezinirken, daha doğrusu zapping yaparken denk geldim size de.
E bundan sonra artık zapping yapmak yasak.
Şimdi benim...
Her cumartesi pazar lütfen diyoruz.
Evet evet inşallah.
Yılmaz Bey, Eskişehirlisiniz, hemşerimsiniz o yüzden e, artık...
Yok, Eskişehirli değilim ben.
Ama Eskişehir'den arıyor yazdılar.
<laughs> Burada yaşıyorum.
Eyvah. <laughs> Şimdi her cumartesi pazar bir saat onda karşınızdayız. Kahvaltı tadında sağlık haberlerinde beraber olacağız bundan sonra.
Bundan sonra seyredeceğim söz. Ee, şey soracağım ben.
Buyurun.
Şimdi geçen yıl ben e, ilik kanseri oldum. Multiple miyelom denilen bir çeşit ilik kanseri.
Evet.
Kemiklerimde metastaz vardı. Hani doğal olarak kemoterapiyle birlikte kortizon verildi bana.
Geçmiş olsun.
Hı hı.
Ee, ben de zaten bir altyapı vardı kilo olarak. Ben bunu sporla e, e, haftanın beş günü spora gidiyordum ki bunları nötr duruma düşürürken işte tam bu hastalıkla karşılaştım. Kortizonlar bende dehşet derecede bu e, arka belime doğru ve karnımda çok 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 fazla yağlanmaya neden oldu. Şu anda kortizonu atıyor vücut. İniyorum, onu fark ediyorum. Çok şiştim çünkü. Ama yağlar kaldı. Şimdi bana kemiklerimde e, hamurlaşmaya yönelik oluşmalar olduğundan dolayı spor yasak bir kere. Sadece yürüyüş bana öneriyor doktorum. Burada fakültede tedavi oldum ben. İlik nakli oldum üstüne, neyse.
Evet.
E, şimdi ben e, Nüket Hanım'dan şey soracağım. Bendeki kemik metastazı geçirmiş e, bir kemik yapısıyla lazerle lipoliz benim için ne kadar sağlıklı, ne kadar değil, onu öğrenebilir miyim?
Peki, geç.
Peki, çok güzel bir soru. Vallahi ben bile akşamdan o kadar hazırlık yaptım ama düşünüp de bu soruyu <laughs> soramazdım. Ee, Yılmaz Bey, geçmiş olsun, çok güzel bir şey atlatmışsınız. Buradan da aslında birçok izleyicimiz sizin sayenizde bir mesaj aldı.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, öyle kanser manser falan diyoruz. Hayatınız bakın ne kadar e, böyle engebelerle e, seyrettiği ama çok güzel düzlükler olduğunu da sizin sayenizde görmüş olduk.
Ya tabii tabii kesinlikle. Şimdi şimdi e, hastalığı atlatıp yaşamaya devam etmek çok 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 büyük bir bir şey benim için.
Müthiş.
Yeniden başladım. Ama şimdi omurgamda kemik metastasına bağlı çökme olduğu için boyum altı santim kısaldı.
Hı hı.
Şimdi boy kısalmasından sebep bir de daha böyle geniş görünmeye başladım. O beni şekil olarak çok üzüyor. Hani yoksa kilo falan gerçekten sorun değil ama şeklen bir de yaptığım meslekte de e, güvenlikle ilgili bir iş yapıyorum.
Evet. Hı hı.
Yani görüntü kötü oluyor. O yüzden ben bir de sizi aradım, sormak istedim yani.
Peki. Ee, siz e, hayatın zorluklarından geçip kalitesini arttırmaya başlamışsınız. Bu bizi gerçekten çok mutlu etti. Büyük geçmiş olsun diyoruz ve Nüket Hanım'a geri dönüyorum.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim.
Ben sorunuzu iletiyoruz.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Evet Nüket Hanım.
Tamam, sağ olun, hoşça kalın.
Geç. Ha bu arada omurgamda çökme var dedi Yılmaz Bey'e şunu söyleyeyim. Omurgaya çökmelere de biz iğneyle müdahale edip o omurgaları kaldırabiliyoruz. Ama gerekli olursa, yani omuriliğe baskı olursa. E, illa boyum kısaldı demesin diye söylüyorum. Biraz önce çünkü o sohbet vardı bizde.
Evet.
Ne yapabiliriz bu hastaya?
Öncelikle geçmiş olsun. Ee, Yılmaz Bey gerçekten çok zor bir devre atlatmış ama ben de gurur duydum. Bravo, bundan sonra e, şekliyle uğraşıyor. Çünkü şekil de bir moral, yani çok önemli.
Evet.
Artık ruhla beden ayrılmıyor. Ruhla bedenin bir bütün olduğunu zaten e, biliyoruz.
E, kanser hastası olması hiç önemli değil. Böyle bir e, tedavi sürecinden geçmiş olması da hiç önemli değil. Çünkü lazer radyoaktif bir ışın değil. Hiçbir şekilde risk taşımıyor. E, bu, bu nedenle şekil probleminde e, uygulanabilir. Kortizon da zaten bölgesel bir yağlanma yapıyor ama öncelikle muayene etmemiz lazım, görmemiz lazım. İnternet e, sitemize fotoğraflarını atabilir. Önden yandan sıkıntılı olduğu bölgeden çekilmiş. Biz ona e, gelmeden de ulaşabiliriz. E, fikrimizi e, söyleyebiliriz konuyla ilgili olarak ama e, geçirdiği operasyonlardan ya da hastalıklardan dolayı yapılmasının hiçbir sakınca yok. Yan etki taşımayan bir yöntem lazer lipoliz. Biz lazer lipoliz yaptırdığı sırada hamile kalmış annelerin doğum yapmasına tanık olduk ya da e, hemen doğumdan sonra e, lazer lipoliz uyguladığımız çok vakamız oldu. Lazer lipolizin radyoaktif olmadığını ve hiçbir şekilde e, kanserle temas etmediğini belirtmek istiyorum.
Altını çiziyoruz. Evet. Şimdi e,